Geçen yıl binlerce ilköğretim öğrencisini hastanelik eden okul sütleriyle ilgili Tarım Bakanlığı yeni bir ihale yaptı. Geçen yılki zehirlenmelerde adı geçen firmalar bu yılda ihale aldı. Öğrencilerse geçen yıl yaşanan hastane vakalarından sonra bu yıl dağıtılacak sütlere temkinli yaklaşıyor.
Ben içmem. Çocukları geçen sefer zorlamışlar böyle kutuları falan.
Şubat ayında dağıtılacak sütleri.
Ben içmeyeceğim. Direkt atacağım vallahi, öyle düşünüyorum.
Geçtiğimiz yıl binlerce ilköğretim okulu öğrencisini hastanelik eden okul sütü projesinde bu yıl yeni bir ihale açıldı.
Miniklerse okullarda dağıtılacak sütlere oldukça temkinli yaklaştı. Zira geçen yıl kendilerini hastanelik eden sütlerin tadını hala unutmamışlardı.
Yani ama tabii değişiyor bazen çocuklara göre. Benim biraz midem bulandı. Biraz da böyle başım döndü gibi oldu. Böyle küçük çocuklar da oldu. Şöyle söylentiler çıktı. Yok, genellikle alışmadıkları için ama bence yalan.
Okul sütü projesinde geçtiğimiz yıl dağıtım işini alan firmaların tamamı bu yılda Tarım Bakanlığı'nın açmış olduğu ihaleye katıldı. İhaleye katılan firmalarsa Pınar, Dimes, Yörükoğlu, Akgıda ve Güney Süt şirketleri oldu. Bu şirketler en uygun teklifi bu yılki süt dağıtımı işi için verdiler.
Sütlerin ilköğretim öğrencilerine dağıtımı Şubat ayında başlayacak. Miniklerin aklında ise hala Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'in sözleri vardı. Ömer Dinçer süt yüzünden hastanelik olan çocuklar için hassasiyetleri var demişti.
Abi. Bozuk olduğunu kabul edin, öyle yalan uydurmayın.
Çocuklar hiç süt içmemiş mi hayatlarında da alışmamışlar yani, onu anlamadım.
Aynen yani. Çok saçma, hiç katılmıyorum. Hayır, kesinlikle bakana iletme yapıyorum.
Bakana iletme yapan ilköğretim öğrencilerinin bir mesajı daha vardı. Çocuklar sağlıklı süt için hep beraber haykırdı.
Biz sağlıklı süt istiyoruz.